Çekime gideceğiz.
Evet, şimdi odama gidiyorum.
Ee, bugün bir reklam çekimim var.
Bu arada gerçekten sadece videom yiyor.
Sizlerle beraber gelin mutfağımızı mutfağımı toparlayacağım.
Benim de benden daha gibi biriniz tanırsınız.
Toparlayacağım dedim, zaten sadece bir makineye atacağım.
Benim resmen yorumlara basmayacaksınız. O yüzden artık benim yorumlarımı çekeyim.
Sonra ben direkt evden çıkacağım.
Herkes eklesin. Şimdi e, şöyle bir cilt bakımı falan yapacağım öncelikle.
Çocuk çocukları da am, am, alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum.
Çünkü e, cildim bayağı işlemiş şu an arkadaşlar.
Bakacağım. Ee, şimdi ne yapacaktım ya, yapacağım şey unuttum.
Sadece e, öncelikle başlıyorum.
Yukarıya çıkıp gelin beraber hazırlanalım. Makyaj falan yapacağım.
Çünkü cildim arkadaşlar.
Evet, şimdi üst kata çıktım arkadaşlar.
E, şimdi ilk önce çıkıp şöyle bir makyaj falan yapıp evden çıkacağım.
Ee, daha dişimi falan fırçalayacağım. Dişlerimi fırçalamadan önce. Ya da ilk önce dişlerimi fırçalasam.
Şimdi telefonumu alayım yanıma.
Evet, ilk önce dişlerimi fırçalayalım.
Hemen üst kata gidiyorum. Bu arada keşke hayvanlarım da yanımda.
Yukarıya çıkalım. Evet, şimdi geldim.
Zaten videolarda pek köpeğimin ismini kullanmıyorum.
Banyoya şimdi dişlerimi fırçalayacağım.
Çünkü bilmiyorum ismini. Neyse çok başlattım.
Hemen buradan diş fırçamı alalım.
Hemen üst kata çıkıyorum.
Ve şuraya koyalım, diş fırçamı aldım. Diş macununu sıktım. Hep beraber fırçalayalım mı?
Selam. Ben geldim. Evet, ilk önce girişimizi de yaptığımıza göre hemen makyaj odama gidiyorum ve makyaj yapmaya başlıyorum.
Dişlerimi. Ha.
Oyun kastı bu arada, az önce niye kastı bilmiyorum ama neyse. Şimdi şu telefonumu ben bir çantama koyayım. Şöyle, evet. Şimdi makyaj masama oturuyorum. İlk öncelikle bir kapatıcı kullanacağım. Şöyle göz altlarımı falan kapatacağım.
Ha.
O yüzden şöyle göz altlarımı kapatıcı sürüyorum.
Derin pasparlak oldu, bakar mısınız?
Ve şöyle küçük bir fırçayla yayıyorum.
Aa. Ya, pasparlak.
Evet. Şimdi e, allık süreceğim.
Pu.
Zaten çok fazla makyaj yapmıyorum.
Pu. Pu.
O yüzden sıkıntı değil. Buradan zaman gitmiyor pek fazla.
Ağzımı da yıkadım.
Şimdi şöyle allığımı sürüyorum. Biraz da burnumun ucuna.
Bu şekilde.
Evet, allığımı da sürdüm.
Yüzümü de sileyim.
Şimdi en başta krem sürmem gerekiyordu ama krem sürmeyi unuttum.
Hızlıca bir duşa gireyim. Duşa girip e, girip geliyorum ben.
Neyse. Ee, şimdi şöyle allık sürüyorum. Ben zaten okula girdim.
Evet, geldim.
Ee, öyle kaydı başlattım. Şimdi sınıfa doğru ilerliyorum.
Şimdi yüzümü sabunla alalım ve yüzümü hemen pamukla temizleyeceğim.
Bu arada birazcık geç kalmış olabilirim ama gelmiştim. Hop. Cinacım. Selam. Selam. Niye böyle selam verdin ki?
Hemen yüzümü temizleyelim arkadaşlar.
Hiçbir anlamadım Ee, şimdi şöyle ki biliyorsun normalde bütün videolarda sana trip atıyorum.
Yüzümü temiz, yüzümü temizledim.
Hala trip atıyorum.
Ee, şimdi bu şekilde kıyafetimi de alayım.
Neden konuya fazla değinmeyeceğim. Büyük ihtimal yani ben tamam Amerika'ya gideceğim deyip bir anda tarz değişikliği yapıp sana söylememiş olabilirim.
Şimdi aşağıya inelim. Evet, indim aşağıya. Ee, kıyafetimi de alayım.
Fakat yani sen çok şansı yani.
Giyineceğim kıyafeti. Giyineceğim kıyafeti de aldım. E, şimdi saçlarımı bağlayıp geliyorum. Evet, saçımı bağladım. Biraz değişik görebilirsiniz. Çünkü saçımı bağladığımda bu şekilde görünüyorum.
Şimdi e, çalışıyorum çünkü hoca geldi ve ders anlatıyor.
Neyse, tamamdır. Şuraya, sizi şuraya koyayım.
Şimdi yukarıya çıksın.
Şimdi ilk başta maskemi yapacağım.
Pek falan da birazdan zil çalacak derste tam zilin çalmasına beş dakika var gibi üç dakika falan var.
Bu şekilde. Maskemi yaparken ben de ellerimi nemlendireceğim.
Ee, o yüzden zilin çalmasını bekliyorum biraz.
Çünkü ders çok sıkıcı. Çünkü ve ben
Bir dakika sonra. Tamamdır. Bir dakika geçti. Rahatladım. Ellerimi nemlendirdim. Şimdi saçımı hemen şundan dökelim.
bugünkü dersimiz kadardı. Dersimize çalışalım. Sonra sınavdan yirmi gelmeyin bana.
Döktük. Ve tarayalım.
Aa, sabır ya.
Hemen saçımı taradım.
Sizin notlarınızı okumaktan başım şişti. Neyse
Şu şekilde bir yüz jelimden hemen sürelim.
ilk ders biraz azar işitmiş olabiliriz. Fakat e, çok mutluyum çünkü ders bitti sonunda. E, şimdi canslarım, biz bu arada öğle arasına girdik.
Hmm. Tamamdır.
Ben e, iyi ki dersi açmadım kamerayı çünkü çok sıkıcı olacağını düşündüm.
Ondan sonra şuradan bir yüz e, parlatıcı.
O yüzden e, şimdi kantine falan çıkmak istiyorum çünkü gerçekten karnım acıktı.
Hop hop saçlarım için.
Jessica, efendim, kantine gidelim birlikte.
Ee, daha sonra şu şekilde kil maskem.
Olur, hadi gidelim. Tamam, sen burada Aa, hayatım ayıp oluyor.
Hemen yüzüme yaptım. Kil maskemi.
Durun ben de geleyim.
Şimdi şunu da yapalım.
Yaşasın.
Şöyle sürelim. Aha.
Bugün Macy niye yok? Ee, bilmiyorum.
Tamam, bu, bu tamamdır.
Tamam. Kanka. Efendim.
Hemen.
Ee, bir şey soracağım. Tabii sor.
Tamam.
Macy bugün neden okula gelmedi? Onunla birkaç planım vardı. Ha, kanka o bugün gelmeyecek ya.
E, şu şekilde yüzüme hemen.
Randevusu vardı da doktorda. Hmm, anladım. Ee, Canslarım gördünüz.
Um, tamamdır.
Macy bu videoda da yok. Ama Macy ile harika bir video çekeceğim.
Şimdi e, far süreceğim.
Çünkü onu videomda kullanacağımı söyleyip bir türlü videomda kullanamıyorum.
He. Zaten çok bir şey yapmayacağım.
Ee, şimdi yemek yemek için yukarı çıkacağız.
Şu turunculuğundan çok bastırmayacağım.
Karnım acıktı.
Şu maviliden karıştırarak tamam.
Hadi çıkalım. Canslarım yukarıda görüşürüz.
Ondan sonra şu şekilde benim böyle bir pudram var.
Evet canslarım, şimdi böyle kantine geldik. Hatta ben yemeklerimi falan aldım. Söylüyorum canslarım, oturunca ben bayağı kısa görünüyorum nedense.
Pudram ne koyu ne şey.
Ee, neyse takılmayalım lütfen.
Bu şekilde bu bir allık.
Şimdi ben yemeklerimi falan aldım. Diğer arkadaşlarım da yemek yerken işte içecek falan aldılar kendilerine.
Bu bir allık arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber pudramı süreceğim.
Şimdi yemeğimi falan yiyeceğim. Ee, hatta ben canslarım burada kapanışı yapayım.
Hmm.
Zaten okuldan iki ders kaldı.
Pudramı sürdüm her yerime.
Ve bence gayet uzun bir video olduğunu düşünüyorum.
Koydum. Bunu da alalım. Bu da allık.
Yani editle falan biraz indiririm. Şu an
Tamamdır. Allığımı da yaptık.
dakika, fakat editle bir on on beş dakika falan yaparım inşallah.
Kontür. Kontürümüzü yayalım. Hemen. Tamam. Ondan sonra kapatıcı.
Ee, öyle canslarım, benim bugünkü videom bu kadardı.
Hemen kapı yüzümüzü kapatalım.
Sizleri çok çok seviyorum. Öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şu şekilde göz altımızı kapatalım.
Ve bildirimleri açın. Evet, bildirimleri açın.
Şuradan bir tane gloss seçelim.
Evet, arkadaşlarımdan duyduğunuza göre artık abonenizi alırım.
Pembe gloss'u istiyorum. Hemen bu şekilde.
Neyse canslarım, bugün benim bugünkü videom bu kadardı.
Ya da yok ya.
Sizleri çok seviyorum.
Pembe pembe gloss değil.
Kocaman öpüyorum.
Bunu kullanalım hemen. Hop, çerçevesini çizdik. Hemen gloss'umuzu da yapalım. Tamamdır. Şu şekilde bu parfümünden sıkmak istedim.
Ee, bu parfümünden sıkacağım. Bu şekilde koyalım. Hemen kapatalım. Saçımızı tarayalım. Parfümümüzü sıkalım. Sıktık. Şimdi üstümü giyip geliyorum. Üstümü giyindim. Saçımı açmak e, istemiyorum. Bu şekilde bağlı gideceğim galiba. Çünkü hoşuma gitti bu şekilde. Beğendim. Böyle. Güzel geldi. Heh. Burada da yüz serumu var. Yüz serumundan da parlatalım. Bir de şu parfüm. Tamamdır. Sizi de alalım arkadaşlar. Gelin. Ee, saçım bu şekilde olsun. Bu arada beni tanıyor. Tanımadıysanız e, söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Ben adı neydi ya? Merve bu arada arkadaşlar, ben yani tanıtayım, ben Merve, yani başka bir değilim. Bu şekilde çünkü sadece şey yapmak istedim ya, bilmiyorum nedenini de. Kızların kıyafetlerini de alalım. Onlar aşağıya gelemediler. Onlar yukarıya gelmek istemediler. Sen getir anne dediler. Hava bugün ne soğuk ne sıcak. Hava gerçekten bugün çok değişik. Bir hava var. Ama bu şekilde. Hemen kızımın tokası. Gidelim. Diğer kızımın da alalım. Diğer kızımın zaten tokası orada. Hemen bunu da alalım. Tokası zaten onun kafasında. Şimdi aşağıya inebiliriz. Evet. Evet, geldim. Kızlar kıyafetlerinizi asansörde giyinebilirsiniz. Aa. Anne, sen de kimsin? Çık evimizden. Annen, annenizim ben. Anne özür dileriz, tanımadık seni. Saçını bağlamışsın. Evet. Hadi gel giyinelim. Bu benim. Bu takımı da böyle koyacağım. Hı, ben giyindim.
Oğlum sen ne olmuşsun ya? Senin bıyığın çıkmıyor ki. Senin bıyığın yok.
Ben de giyindim. Hadi gidelim.
Sen, ben çok mu yaşlanıyorum? Hayır, ben yaşlanmış olamam. Hayır, ben yaşlı değilim. Yaşlı değilim ben. Yaşlı değilim.
Anneme kahve yapalım mı? Annem kahve götürelim gel. Annesini kahveni getirdik. Teşekkürler. Ben kahveyi severim. Yes.
Evet, şu şekilde bir çanta alacağım yanıma. Telefonum. Kameramı elimde taşıyacağım. Hangi kamerayı alsam? Kararsız kaldım ama elimdekini alacağım. E, ay. Dıt. Dıt. E, yanlışlıkla oldu. Şimdi böcek ilacının e, kremini de hemen hepimize sürelim. Tamamdır. Hepimize sürdüm.
Yani çok fazla bir şey yapma.
Bu şekilde kahvemi de içine koyayım. Ben hazırım. Ben evden çıkıyorum. Tamam, ben de çocukları götürüyorum. Tamamdır. Ee, biberonunu alacaksın. Tamam, alacağım. Biberonumu al şu anda. Tamam, yanına biberonunu da al, alman gerekiyor.
Siz yapın. Yani tamam,
Ondan sonra be, bez almana gerek yok. Beze gerek yok zaten. Bunu koyacaksın. Anahtarın, telefonun.
Şimdi gidiyorsunuz ablam ve abim güzelce bir mobilya alışverişinizi yaptınız.
Bu şekilde bunlar.
Şimdi ne yapıyorsanız o. Hemen size bir özet geçiyorum.
Hemen ben de anahtarımı alayım.
Alışverişinizi
Çıkabiliriz.
Hoppala.
Aa, ben gözlüğümü almayı unuttum. Koş git al anne. Tamam. Yine değiştirmek istedim arkadaşlar. Kafamdakini değiştirdim. Güneş gözlüğü aldım ama gözüm, gözümde de bir güneş gözlüğü var. Önemli olan şık durması zaten benim için. Hadi çıkalım. Arkadaşlar şu anda geldim. Hoş geldiniz. Buyurun. Teşekkürler.
Bu tam benlik, tam benlik. Bayıldım buna, tam benlik.
Burası mıydı ya?
Sıra bende.
Buyurun efendim. Buyurun buyurun. Teşekkürler. Burası benim odam arkadaşlar. Bu şekilde bir odam var benim. Burası benim karavanım.
Neyse. Efendim burada da yastıklarımız var. Teşekkür ederiz ama biz kendimiz gezmek istiyoruz beyefendi. Evet beyefendi.
Böyle bir cüzdanım da var.
Mısınız acaba? Aa, ben size hizmet etmek için buradayım efendim. Olur mu öyle şey? Lütfen birazcık uzakta e, hizmet edin bana. Ah, tamam.
Koyamadım.
Ay
Alınıyor zaten, tamam. Şöyle koy.
Ay güzelmiş ya. Bayıldım.
Ay
Hop koydum.
kalbimi bıraktım buraya. Harika.
Gözlüğümü şunu çıkarayım. Bunu takacağım. Ee, hazır mı şeyler? Sunacağım şeyler. Tabii ki de efendim, yukarısı hazırlanıyor. Buyurun sizi alalım bir şöyle.
Neyse, bunları şöyle koyuyoruz.
Tamamdır.
Ya bence gayet idealdir ya. Alalım şunları. Üç tane alalım gitsin.
Buyurun, almak istediğiniz bir şey var mı? Ben bir su alayım lütfen. Aa, ya da yok. Benim e, çantamda kahvem vardı. Kahvemi getirir misiniz? Tabii ki de efendim.
Şunlar çok güzelmiş. Kalplisi var bak. Süsü var.
Telefonunuzu getirmemi ister misiniz?
Çok güzel ama benim favorim belli.
İsterim.
Ne dersiniz? Bunu alalım mı? Bence en iyisi o.
Buyurun efendim.
Çok şeymiş gibi duruyor.
Teşekkürler.
Bir de hani uyumaya da bilir evimiz.
Kaçıncı kat? İkinci kat çıkıyoruz.
Şeyler taşımak zorunda.
Çıktık. Tamamdır arkadaşlar, şu anda çıktık.
Hizmet etmek için buradayım.
Bu şekilde buyurun.
Anlaşıldı. Hiç kurtulamayacağız. Hey!
Ee, teşekkürler.
Bozmaya gerek yok.
Buradan.
Tamam arkadaşlar. Buradaki
Hazırlı, hazır mı? Işıklandırma. Işıklandırma.
nereye koyacaksın tam olarak?
Işıklandırma hazır.
Çocuklar görmüyor musunuz? Bu bir lamba.
Biraz daha ışıklandırma lazım.
Yani bence gayet güzel. Evet, bunu da alalım. Kesinlikle çok güzelmiş. Bayıldım.
Bir parıltı lazım.
Benden.
Parıltı verelim.
Böyle şeyleri almayı seviyorum. Oo, tablolar, tablolar. Ay ben bunları çok güzel buluyorum.
Işık.
Hayalimdeki gibi olursa ben bunları dizerim bir şekilde, çok güzel olur yani. Bunları da almalıyız. Hem de üçünü de almalıyız yani. Benim aklımda çok güzel bir dekorasyon fikri var. Eğer bunu yapabilirsem çok güzel bir iş çıkaracağımı umuyorum. Bu yüzden alalım şunları. Alalım şunları. Heh. Mesela burada hep böyle bitkiler var. Evet beyefendi. Evet. Görebiliyorum.
Tamamdır. Parıltıyı, parıltıyı çekelim.
Ya beğenmedim. Güzelmiş, neyse. Kalsın ya. Çok bir işe yarayacağını zannetmiyorum.
Oturalım.
Anne ben bir yastık alabilir miyim? Tabii kızım, alabilirsin. Hmm. Bir düşünelim. Hangi yastık benim için uygun olabilir acaba? Hmm, şu çok güzelmiş. Ay çilekli.
Bu şekilde.
Benim en sevdiğim meyve çilek zaten. Bunu da hemen koymak istiyorum. Anne bir de bunlar. Aa, ben bunları böyle dergilerimi, oyuncaklarımı falan koyarım. Bunu da alayım mı?
Evet hadi hadi.
Al kızım, al sen al.
Ee, makyajınızı yapmışsınız. Evet, makyajımı yaptım. Yapıp da geldim. Tamamdır, buyurun kahvenizi alayım. Uzaktan çekiş mi, çekim mi yapıyorsunuz? Evet, lütfen çekerseniz sevinirim. Pardon, ben neyleri sunacağım bu arada?
O zaman bunu alıyorum.
Çağrıldım mı? Makyaj malzemesi. Makyaj malzemesi. Far paleti.
Kötü kardeşim sen.
Hmm, far paletine bakabilir miyim? Hmm, güzel. Güzel. Pudra seçecek. Pudra? Yok, pudraya gerek yok efendim.
Güzel mi? Ee, tabii onun kötü.
Tamamdır.
Güzel yani.
Uzaktan çekim yapın lütfen.
Aynıdır sonuçta. Ne demişler? Ne demiş atalarımız?
Siz çekimi yapıyorum ben. Efendim ben uzaktan çekim yapıyorum.
Bunu sakın unutmayın. Annemden bir günlük nasihatlarımızı aldık. Devam edebiliriz. Hmm, bunlar ne ya?
Şöyle çekelim.
Dekorasyon ürünleri sanırım. Evet efendim, bunlar dekorasyon ürünleri.
Şöyle baş başlat.
Kaliteler. Anladınız mı? Bir, bir alın, bir beş on yıl kullanabilirsiniz. Bu kadar kaliteler yani.
Evet.
Bir bakın bakalım.
Hangi rengi kullanmam gerekiyor efendim? Hangi rengi kullanayım? Pembe.
Yani. İşte pankartlarımız var. Bunları nasıl buldunuz acaba? Bizimle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz.
Yummy yummy.
Evet, bu e, kursumuza acaba puanlar verebilir misiniz? beş yıldız. Hem de özellikle bana verin efendim. Sizinle çok fazla ilgileniyorum, görüyorsunuz. Emin olun beş yıldız vereceğim. Ha, emin olabilirsiniz. Pekala efendim.
Yummy yummy.
Ya nerede bakalım yani.
Kestik.
Bakalım.
Tamam. Devam. Parıltılar.
Ee, bunlar doğum günlerinde alınacak şeyler. Aynen öyle. Katılıyorum.
Enfes. Sizlere tavsiye ederim.
Üstlerde
Makyaj. Tabii ki de her makyaj malzemesi zamanında alabilirsiniz. Unutmayınız. Bunlar önemli bir şeyler kadınlar için. Almayı unutmayın. Bu şekilde pırıl pırıl parlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar reklam falan değil yani. Burada reklam yapıyoruz sonuçta. İşim bitti mi? Evet, işiniz bitmiştir. Şöyle koyabilirsiniz. Teşekkürler. Ben kameramı alayım. Kahvemi de alayım. Teşekkürler. Kolay gelsin. Ee, sağ olun. Buyurun. Size bir izletebilir miyiz? Pardon, pardon, pardon. Buyurun. Size bir izletebilir miyiz? Nasıl olmuş? Beğen beğenecek misiniz? İzleyeyim. Ama hop, ayarla. Nasıl? Hmm.
mağazaya gezelim. Hmm, olur.
Güzel, güzel, beğendim. Tamamdır, güzel.
Gidelim.
Tamamdır.
Vay, mağazaya
Şey, buyurun efendim, ben size stajyeriniz olarak yardımcı olayım.
Öyle acaba? Çok kötü görünüyor. Yani kötü derken yaralanmış gibi.
Şey, bu arada burada telefonunuz vardı. Alın lütfen.
Yine mi o kedi? Bakayım, çık çık çık.
Ya beyefendi siz ne yapıyorsunuz? Evet, neden böyle bir şey yaptınız?
Ben bunu alacağım.
Bakın boynunuzu hareket etmek karışıyorsunuz.
Da kontrol alacağım.
Ayrıca
Tamamdır. Buyurun efendim. Gelin.
hayvanlar giremez.
Teşekkürler. Birinci kata inelim.
Buradasın o zaman.
Tamamdır.
Olmalı. Onun için buradan
E, buyurun efendim. Buyurun buyurun.
Ablanın içindeydi zaten.
E, bu eşyalarınızı çantama lütfen.
Pekala ama kaybolmayın.
Hemen çantanızı hemen.
Anlaşıldı.
Bu şekilde efendim. Buyurun.
Canım babacığım.
Sağ olun. Teşekkürler. Hmm.
Onlara bakıyoruz.
Yanımda cüzdanımda para yok bu arada. Yarın verirsiniz efendim. Tamamdır. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Beğendim.
Geldim. Hoş geldin anne. Çekimlerim tamam. Çekimler bitti. Siz niye buraya geldiniz? Bilmiyoruz ki anne ya. Benim canım, bizim canımız sıkıldı. Babam da bizi buraya getirdi. Aha, buraya getirdim onları. Yani dediler ki bize bir yere götür dedi. Ben de buraya getirdim. E nereye gideceğiz şimdi? Şeye gidebilir miyiz anne? Nereye gidebilir miyiz? Ay şey, adını unuttum ya. Adını aa.
Pekala o zaman ben bunu bırakıyorum.
Şey, adını unuttum anne. Neyi unut, neyin adını unuttun? Şey anne. Şey.